Git, ben de geliyorum. Git. Korkma bak, bağlı köpek gelmez. Git. Köpekçik de. Gitme, yaklaşma fazla. Evet. Gel. Evet Mira. Salıncakta. Beğendin mi Mira?
Çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceli?
Civcivler var mı?
Civcivler var orada. Gördün mü civcivleri?
Babam civcivler yemek yiyor mu bakayım?
Bakacak mısın?
Hı hı.
Tamam, durdurayım ben seni. Gel bak. Koş bak, koş.
Hı
Koş bak civcivlere. Yiyorlar mı?
hı.
Bak anneleri burada. Bunlar yemek yiyorlar.
Acıktı mı? Evet.
Evet.
Hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Binecek misin?
Ah, bir şey.
O bir şey olmaz. Otur sen. Sallayayım mı?
Hı. Ama hızlı istemiyorum.
Tamam, yavaş yavaş sallayayım ben seni. Bak şimdi seni arkadan sallayayım. Düşeceksin ama, düşüyorsun. Nazlı Mira salıncakta. Köyde salıncağa biniyor. Beğendin mi?
Hı.
Bak burada, burada bile salıncak buldun.
Baba, kuşun yanına gideceğim.
Neyin yanına gideceksin?
Şu.
Civcivlerin.
Ama civciv var mı?
Evet, orada civcivler var. Gidecek misin civcivlerin yanına?
Aha.
Hadi in bakayım. İn kendin. Koş. Koş civcivlere bak. Koş koş koş. Bak burada da civcivlerin yemi var ama elle verilmez bu.
Hı hı.
Bak burada civcivler var. Burada büyüyorlar.
Suyumu bitirdi mi?
Hı hı, içiyorlar onlar. Sen de susadın mı?
Hı hı. Bak, civcivlerin kapısı.
Evet, civcivlerin kapısı.
Çıkacaklar. Ama çıkmaz. Çünkü ev üzerinde kalacak.
Evet.